Merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Bugün vlog çekiyoruz. İlk vlogumuz olacak. Ve şu eski eve giriş yapacağız. Hadi bak. Tavukları da çek, tavukları da çek. Hadi sopa alalım da şeyi gelmeyelim. Taklaya gelmeyelim. Taş güzel. Selamun aleyküm tavuk kardeş. Korkmayın arkadaş. Hadi ben korkuyorum ya. Ses çıktı. Ben gelin ya. Korkuyorum.
Ben geliyorum.
Abi buradan ses çıktı sanki de. Gelsenize ya. Ben gelmem ya. Berat. <laughs> Kanki önden sen git. Önden sen git. Önden sen git.
Oğlum nereye gidiyorsun oğlum?
Önden. İçini çekelim evin. Bak bak.
Aa buraya
Böyle işte. Burası tuvalet.
Burası bak.
Mutfak mı? Ne yapıyorsun Berat?
Merhaba.
Selamun aleyküm.
Lan ben yaptım lan ben. Oğlum ben yaptım.
Ya ne yapıyorsun Berat ya? Hadi ne yapıyorsun ya?
Oğlum sen git biraz daha ama.
Abi ben gidemem tek başıma.
İçeri girelim mi? Gel.
Abi içeri nasıl gireceğiz?
Ha kapı var ya şurada.
Abi girilmez buraya.
Bir bakalım girdim.
Tövbe bismillah ya.
Oğlum başımıza çöker lan. Ne bu?
Oğlum yok, girilmez zaten buraya da. Ses bak. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Ses var.
Sessizlik oğlum.
Vallahi ses.
Bu bize bir işaret.
Göbeğini çekmene gerek yok yeter.
Göbeğim. Baklavalarımı görsünler. Şerbetli baklavalar.
Beni çekme abi.
Evet. Evet. Gidelim mahalleyi tanıtalım biraz, değil mi? Hacı niye beni hep beni çekiyorsunuz ya? Bile yapıyorum.
Oğlum salak sanki
Tamam.
Mahalleyi tanıtalım azıcık. Ver şunu ver.
Tanış sen Allah.
Bizim kedi hayretti.
Ha şimdi bak şu kedi. Şu da kedi. Bunların ikisi de kedi.
Mayıs ayında.
Evet, burası bizim eski marketti ya. Değil mi Fatih? Şirin market. Of, ne alırdım ben burada.
Of Allah'ım.
Of. Burası da bizim oturduğumuz apartman işte.
Abi sanki akşam yatıya kal.
Geliyor.
Berat baksan böyle yumruk şey olabilir aslında.
Aslında olabilir, evet. Evet. Gördünüz inşallah. Oradaki de. <laughs> Çok komik. Çok komik. İşte burası da bizim mahalle.
Abi keşke var.
Burası bizim mahalle. Şurada top oynuyoruz.
Aa, onun ilerisinde.
İşte onun ilerisinde Furkan. Anladık.
Ya cami.
Bu Ahmet dur.
Sanki oradan
Bu Ahmet.
Ha,
Berat gel, seni de göstereyim azıcık.
sanki yaz kampı gibi kal.
Oğlum gördüler zaten beni şeyde eski orada.
Ya beni gösterme beni.
Seni görmüşler.
Gel camimize getirelim onları.
Beni gördüler.
Cami.
Burma koku geldi lan.
İmana geldik. O eski evden sonra.
Muhammed'in yana gidelim.
Oo.
Koş koş Muhammed'in yanına gidelim.
Komando komando.
Komando komando.
Komando!
Ben yakın alayım da şöyle. Bizim komando bu işte.
Adam düz duvarda yürüyor.
Kuzey Kıbrıs'ta.
Gazi.
Kıbrıs değil mi? Kıbrıs Savaşı.
İşi varmış lan gel.
Hadi bay bay. Gel ya. <laughs> Evet, bu Berat. Berat.
Komandonun evini tanıt.
Tamam ben gösterdim.
Komandonun.
Komandonun evi. Kıbrıs Savaşı'ydı değil mi?
Ha Kıbrıs olsun.
Yani
Kıbrıs, Çin, Rum hepsi.
Aynen adam.
Kıbrıs Savaşı'ndan gazi olarak çıkan komando değil mi?
Onları niye anlatmıyorsun?
Komando.
Değil mi?
Komando.
Anlat, buralar eskiden tarlaydı.
Buralar eskiden hep tarlaydı, biliyor musunuz?
Gazi'nin tarlası. Muhammed Erken.
Ağacının tarla.
Şu bizim komandonun tarlasıydı buralar. Hep.
Tamam. Milletler buraya yol yapıyor.
Aynen.
Berat ne konuşuyorsun? Dedikodu yapıyorlar, gıybet yapıyorlar. Bunlar hep Berat çok ayıp şeylerdir. Hep gıybet yapıyorsunuz. Yani bunları yapmayalım lütfen. Hep gıybet yapıyorsunuz.
Vlogun anasını.
Burası direkt. <laughs>
Direkt ne demek abi? Oğlum var ya.
Çünkü direkt.
Çocuk meşhur olacak ama.
Gözüne Git bak kadar
Şu kırmızı. Aa bak, burası da bizim cami.
Gel gel.
Şöyle yaklaştır.
Oğlum bu uçak küçük olamaz lan.
Uçakları var.
Suyu güzel.
Şurası da cam. Şurada. Şöyle.
Bu çocuk var ya, bu videoyu atarsa yemin ediyorum ünlü.
Biz şurada top oynuyorduk. Şurada top oynuyorduk.
Tabii oğlum. Adam kırmızı kamyonu kırmızı araba diyor ya.
Tam şurada top oynuyorduk.
Bir de dikkat ölüm yasak dedi.
Şurada.
Gerizekalı.
Çok ayıp. Benim hakkımda çok kötü şeyler konuşuyorsunuz.
Çok kötü şey değil.
Evet, gıybet. Hem de benim yanımda gıybet yapıyorsunuz Berat.
Beni çekme.
Ama senin yanında yapınca gıybet mi olur?
Gıybetin babası sen olunca sıkıntı olmuyor.
Ya hayır, hayır.
<laughs> Evde var kanki.
Bakkal daha 2,5.
İşte bu da direkt dediğim gibi.
Ya geri.
Ihlamur Sokak. Şöyle baştan yazın.
Abi durun oğlum. Abim benim buralara bir yere kızıyor.
La Nur
Burada değil, aşağıda.
Aşağıdan mı?
Buraya da yazmış da bak silinmiş.
Hani aynen.
Ha aynen.
Bu benim abimin.
Ihla silinmiş Ihlamur Sokak.
Onun nedenini ben biliyorum,
Bu da benim.
SK.
sen bilmiyorsun.
Çünkü yağmur yağdı. <laughs>
Bu ne? Bu ne abi?
Ne abi?
Şu.
O işte Ihlamur Sokak ha bu tarafı bu taraf oralara bok Ihlamur Sokak diyor.
Ha, anladım. Evet.
Oğlum var ya saçma çöp oğlum.
İlan. Evet, araba geliyor.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.